Günahtan tevbe eden o günahı bir daha hiç etmemiş gibi olur buyuruyor Peygamberimiz. İnşallah hiç etmemiş gibi olacağız. Cemi günahlarımıza tevbe-i nasuhla tevbe olsun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullahal azim ya malikel mülkil kadim. Günahını iyice gözünün önüne alıp nedamet edemedin, kalbimize yumuşaklık gelmiyor. Tekrar diyelim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Estağfirullahal azim ya malikel mülkil kadim. Estağfirullahal azim. Kalbi taş gibi olanlarımız var, tekrar diyeceğiz. Estağfirullah. Estağfirullah. Ya ilahi, Esma-i Hüsna'nın hürmetine rızanı ver ya Rabbi. Niyeti kastımızı müstakim et ya Rabbi. Dareynin selametini, Habibin rü'yetini, çağrı yâri güzinin sohbetini, yâri cinanda nasip et ya Rabbi. Sekeratımızın şiddetini, kalbimizin zulmetini, hevli kıyametin mihnetini, cümle ehli imandan müberra et ya Rabbi. Sekerat-ı mevt zamanlarımızda rahmet meleklerini irsal ettirerek, ruhumuzu ihraç ettirerek, e'lâ-i illiyine terakki eden ruhlar gibi ikram et ya Rabbi. Şu cami-i şerife bütün camilere cem olan ve rahmeti ilahiyen için boyun bükenleri mesrur et ya Rabbi. Memnun et ya Rabbi. Şad et ya Rabbi. Şuraya nasıl cem olduysak bütün camilere cem olan bütün ehli imanı Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın sancağı altında böylece haşrı cem et ya Rabbi. Canlarımız hulguma gelip, ellerimiz ellerimizle, ayaklarımız ayaklarımızla, cemi azalarımız birbiriyle elveda, el fırak dediği gün buyurun aşkla, eşhedü en bir dahi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Üç yapalım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü.
Kelimesiyle cümlemize husnu hatimeler tevfik et ya Rabbi. Tevfikine refik et ya Rabbi. Hükümeti Cumhuriyemizi adlı adaletinde kaim et ya Rabbi. Şevketi ikballarını el yevmel kıyam daim et ya Rabbi. Ordumuza deniz, heva, karada daima mansur-u muzaffer et ya Rabbi. Bütün memaliki İslamiye'yi kahtu galadan, taun vebaden ve cümle beladan masun et ya Rabbi. Emraz-ı şettaden, şemate-i a'daden ve cümle beladan masun et ya Rabbi. Asakir-i İslamiyemize selametler ihsan et ya Rabbi. Taşlara yasanıp, toprağa döşenip, ateşi firkatla ciğerleri büryan olan ana kuzularımızı perişan etme ya Rabbi. Evlatlarını yetim yetama koyup sızlatma ya Rabbi. Komünistler ayağı altında ırzımızı namusumuzu çiğnatma ya Rabbi. Hastalarımıza acilen şifalar ver ya Rabbi. Dertlilerimize devalar ihsan et ya Rabbi. Borçlularımıza edalar lütfet ya Rabbi. Cümlemizi kazadan, beladan güç yetmez, takat getirilmez, cemi sıkıntılardan muhafaza buyur ya Rabbi. Leyle-i Kadir pürşeref hürmetine, Semara-i iman hürmetine, Fazilet-i Ramazan hürmetine, Kur'an-ı Mübin hürmetine, Sabı Sıbyan hürmetine, Sabı Sıbyan hürmetine, aramızda bulunan küçük yavrular hürmetine, bizleri affet ya Rabbi. Oruçlarımızı kabul et, teravihlarımızı kabul et, zekatlarımızı kabul et, fıtralarımızı kabul et. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i belki hatim edenler de var. Dergâh-ı İzzetinde ahseni kabul ile makbul et ya Rabbi. Hasıl olan ecri mesubatı evvelen bizzat, eşrafı mahlukat, şefi'il usat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna, ehline, ashabına, bütün peygamberan-ı izam, evliya-i kiram, sahabe-i kiram, mümin müminat, Müslüm Müslümat, annemiz, babamız, akrabayı talukatımız, ciğerpare yavrularımız, dağlar başında kalan, hakile yeksan olan, bir Fatiha'ya muhtaç olan din kardeşlerimize de ihda edelim. Rabbim vasıl et ya Rabbi. Bütün mümin müminatın ruhunu şad et ya Rabbi. Gözlerimizi tavana dikilip, yavrularımız hıçkır hıçkır ağlarken, ailemiz saçlarını yolarken, Allah Allah, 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 Allah diyerek can vermek nasip et ya Rabbi. Allah, Allah diyerek öldür ya Rabbi. Kabre vardığımız zaman iki melek gelir çınarlar gibi, gözleri yalburdar şimşekler gibi, biri sual sorar gök gürler gibi, dünya döner bir gün alem fan olur, münker nekir gelir çok dillal olur. Kanaatınız olsun, tek ölmedik kimsemiz kalmayacak. Çünkü annelerimiz öldü, babalarımız öldü, dedelerimiz öldü, kardeşlerimiz öldü. Biz de muhakkak öleceğiz. Sualımızı asan et ya Rabbi. Kabirden on iki fırka kalkacak insan, kimi maymun suratında, kimi hınzır suratında, kimi merkep suratında, kimi deve suratında, kimi yılan akrap suratında, kimisi de ayın on dördü gibi kalkacak. Bizi mümin olarak ayın on dördü gibi kaldır ya Rabbi. Habibi Ekrem'in hürmetine, Leyle-i Kadir hürmetine, amin diyen dilleri nari cahiminde yakma ya Rabbi. Mahşara varırız, defterler karlar gibi yağar. Kimiz müminlerin sağından gelir, mü- münafıkların solundan gelir, kafirlerin dalından vurur, döşünden çıkar. Bizi o mahcup etme, sağdan lütfet ya Rabbi, sağımızdan lütfet ya Rabbi. Kanaatiniz olsun, Kur'an-ı Kerim'le sabit, mizanı adalet kurulur. Hazreti Muhammed kürsüsünü atar sağında oturur. Bütün peygamberan-ı izam, evliya-i kiram, meleklerin huzurunda günahımız sevabımız tartılır. Boyamız o gün yüzümüze vurulur. Ya Rabbi, günahımızı çok getirip de sen benim ümmetimidin, niye günah ettin diye Muhammed yanında bizi mahcup etme ya Rabbi. Mahcup etme ya Rabbi. Habibi Ekrem'in hürmetine, Leyle-i Kadir hürmetine, Nuri Zulem hürmetine, Nuri Ekrem hürmetine. Cennetten çıkarıp iki yüz sene semaya bakmadan ağlattığın Adem'e bağışla. Suların yüzünde koyduğun, vapurun içinde bıraktığın, seksen kez ümmetiyle gezdirdiğin Nuh Necillah'a bağışla. Ya Rabbi, koç gibi boğazlattığın Yahya Aleyhisselam'a bağışla. Bütün vücudunu kurda yedirttiğin Eyüp hürmetine ya Rabbi. Eyüp Aleyhisselam'a bağışla ya Rabbi.
Hazreti Musa'yı on sene memleketinden firar ettiren Firavun'u kahrettiğin gibi komünistleri, dinsizleri kahhar isminle kahret ya Rabbi. Bizi Hazreti Musa'ya bağışla ya Rabbi. Hazreti Musa hürmetine ya Rabbi. Kafirlerin tazyikından semaya çıkarttığın Hazreti İsa'ya bağışla ya Rabbi. Uhud dağında mübarek yüzünü yardırdığın, şu geminin içine iki tane halkayı battırdığın, sinni saadetini kırdığın, alemine rahmet için gönderdiğin Muhammed Mustafa'ya bağışla. Ayağının altını ejderhaya sokturduğun Sıddık'a bağışla. Karnını Ebu Lü'lü'ye yardırdığın Ömer'ül Faruk hürmetine. Caminin içinde Kur'an-ı Kerim yazar okurken feseyekfikehumullah ve huves semiul alim ayetinin üzerine harici, haricilerin kanını döktürdüğün Hazreti Osman'a bağışla. Küfe'de Tanrı'nın aslanı Ali Murtaza'yı deve gibi boğazlattın, ona bağışla. Kerbela'da bir içim su verin de ne olur hakkım helal olsun deyip ökçesini vurunca suyu kaynattığın, susuz öleyim de Muhammed'in ümmetine şefaat edeyim dedirttiğin Hazreti Hüseyin'e bağışla. Ailesinin elinden zehir içirttiğin Hazreti Hasan'a bağışla. Kırk yerinden yamalı Muhammed kızına bağışla. Çoban Veysel Karan'ına bağışla. Allah deyi döşünü deve dizi gibi giden Abdülkadir Geylani'ye bağışla. Bizi bugün günahsız çıkar camiden. Cemi ümmeti Muhammed'i affet ya Rabbi. Hicaz'a gideyim diye ciğerleri büryan olan erkek veya kadın din kardeşlerimize acilen hacca gitmeyi nasip et ya Rabbi. Gidenlere tekrar, gitmeyenlere angari bu zaman nasip et ya Rabbi. Mahşer yerinde ferikun fil cenne ve ferikun fis sa'ir ve emtazul yevme eyyühel mücrimun dediğin zaman ey mücrimler, ey kafirler, ey günahkarlar müminlerden ayrılın dediğin zaman bizi Muhammed tarafına ayır ya Rabbi. Bizi sevgilin tarafına ayır ya Rabbi.
Bizi elimizi arkamıza bağlayıp, ayaklarımızı çotup, zebanının eline verip, yüzümüz üstün sürünü sürünü cehenneme atma ya Rabbi. Habibi Ekrem'in hürmetine bizi Muhammed Mustafa ile beraber cenneti e'ladan, Firdevs-i E'la cennetinden cemalını gösterdiğin zümraya ilhak buyur ya Rabbi. Din kardeşlerimizden dertli olup da bize şimdi söyleyemeyen, içinde ah benim içinde bir dua etsin diyen, öyle temennide bulan kardeşlerimizin içindeki o dertleri hayrına halas et ya Rabbi. O sıkıntılarını gider ya Rabbi. Habibi Ekrem'in hürmetine, Leyle-i Kadir hürmetine, Nuri Zulem hürmetine, Nuri Ekrem hürmetine. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasulü. Bir dahi eşhedü en la, bir daha kardeşlerim. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Ve selametun alel hazirin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Size çok zahmet ettim. Hakkınızı helal edin. Benimki de size helal olsun. Hak şu kadar. Men allemeni harfen fakat sayyereni abden. Peygamberimiz Hazreti Ali Efendimiz bana bir tecik harf belledenin şu kadar hakkı var. Boğazıma ip takar da köle diye satarsa anca o hakkı ödeşebilirim diyor. Benim bir aydır yaptığım vaaz bin koruyla helal olsun.